Herkese selam arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün Factory Simulator'a devam ediyoruz.
Ama sabahın köründe devam ediyoruz.
Sabahın köründe değil. Saat şu an 8. 8. 8 ve videoyu öğlen yollamaya düşünüyorum. Böyle sabahın köründe yollamayacağım. Videoyu öğlene doğru çektiğimde unutuyorum yollamayı. Öğlen çünkü çektikten sonra genellikle yemek falan yediğimiz için biliyorsunuz. Unutuyorum. Ben videodan önce bayağı bir osiyum topladım. Bayağı bir dediğim iki kere. Şimdi bunların hepsini bir tane daha basic container koyacağım şöyle dibine. Ve şimdi arkadaşlar hepsi yollanacak. Buraya koydum. Bak gördüğünüz gibi. Çünkü emdi. Şimdi bakın. Ay. Buradan yolluyor, ısıtıyor. 180, 168 Q, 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 Q para geliyor. Bunlar grey. Buradan yapıldığında Osinium Gravel. Buradan yapıldığında eritilmiş hali. Ve çekicimiz eziyor, eziyor, kırıyor. Parçalıyor taşları. Bayağı hammer time aslında. Bunlar toplu satardım normalde de. Hem buradan geçecek hem buradan geçecek. Oo, senin 5 saatin var. Daha bunları atmak için. Ben direkt şöyle bırakır. Bırakamadım. Bırak ya. A ben de dalga geçiyorum. Sonra ikisi de bunu da silerim. Alırım kalanını. Şöyle bırakırım. Bırakamadım. Şöyle bırakırım. Ne bırakamam?
2 dakika yol koysana.
Yol koyulmuyor ki. Çok küçük. Allah. Ah nihayet. Tamam, satıldı ve 55 Q. Güzel para.
55 Q ne?
Neyse Ayza. Kısaca Q diyelim. Şimdi 55 fırını ben 55 Q almışım. Zaten de. Osinium Gravel'leri Osinium Ingot'a çeviriyormuş. Tabii en fazla Osinium Grave var.
Abi
Evet.
bu mağazadaki en pahalı şeyi alır mısın?
En pahalı şey Ayza SX bile değil. S, S, F, S, P en pahalısı. Nasıl alayım?
Bak sen bile matematikte öğrenmedin.
Ne alakası var? Neyse. Bu arada bunları çok az veriyor. Acaba az. Yok. 315'lik Ostinyum'u alacağım ben. Ben yine Ostinyum'a biriktireceğiz, yapacak bir şey. Bu videoda da Ostinyum kasacağız. Yine iki kere gidip geleceğim. Zaten yakında başladım. Şansa. Allah. Bir kere de girdim. Yakında başladım. Bari dediğim video çekeyim. Oh. Ağaç ama önüme çık. Tek teker olduk. Aha iki teker gidiyoruz ama yönlendiremiyorum o yüzden. Dört tekere dönelim.
Arkadaşlar bu arada atıyorum araç düştü.
F'ye bastığınızda flip.
Evet.
Zaten yazıyor abi.
Zaten araç düşme içinde P yazıyor.
Evet. Yazıyor. Tabletlerde de döndürmek için şu butona bas.
Aracı cebi döndürür müsün? Gösterir.
Nasıl döndüreyim Maysa? Şu an tümsek var.
Tamam.
Tümsek. Yani çıkarken vurursam en alta kadar yuvarlanır. Bak göstereyim. Bak en alta kadar yuvarlanıyor. Şimdi otoklikker'ı da hazır et. Bas otoklikker'a. Gazla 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 gazla. Ses çıkmıyor çünkü oyunun sesini kapattım. Müzikli hem de telifli müzik. Video çekiyorum da. Telifli müzik olduğu için müziğini koyamıyorum neyse. Dur, aman dinletemiyorum.
Yok. Yoksa YouTube'da bayağı güzel müzikler var.
Evet ama telif parası ödüyor onlar. Onlar için telif parası ödüyor. Ama bu oyunda otokliker çok iyi.
Ben size autoclicker'ın nasıl indirildiğini de bir sonraki videomda gösteririm. Tahminen bu videodan biraz sonra atarım onu. Bu videodan sonra atarım. Autoclicker videosu sabah atarım. Yani şimdi bu videoyu bitirince çekerim. O videoyu direkt atarım. Bu videodan önce sunulmuş olur. Bu sayede siz de oyundan taktik alırken autoclicker kullanabilirsiniz. Araç hala mı dolmadı? Dolmamış. Ay dolmak bilmiyor araçta. Heh, nihayet az kaldı. Son 30. Oo, buraya çölü kuruttum. Bahayı kurutmak lafını bilirim de. Suyu falan kuruttum. Lafını bilirim de çölü kuruttum biraz. Ne diyeyim, saçma oldu. Ama vallahi öyle olsun, yımların şu taraftaki kısmı kurumuştu. Artık tekrar spamlandılar.
Abi bunlar osiyumlar taşta doğmuyor. Bitkide doğuyorlar ki daha çok çıksın.
Yok, maden kazıyoruz <laughs> ya. Ben ama oyunun şu keşke o kısmını biraz iyi yapsaydı böyle.
Kemikli tarafta da osiyum var.
Ama fullendi araç.
Biliyorum.
Biliyorum. Orada bir daire var. Dairenin tüm etrafında osiyum var. Kamera sensitivity. Dur. Yok.
Saat kaç?
Saate bakmadım, ben de bakalım. Ha, saat şu an 8.
Normalde tüm gün uyuyacaktım ben.
Tüm gün uyuyup ne yapacağım? Tüm heyecanı kaçıracağım mı?
Yo.
Gerçi evde ne heyecan olabilir ki?
Evet.
Abi bir tane espri patlatsana.
Aklıma gelse patlatacağım. Arkadaşlar bu arada önceki dün attığım Factory Simulator videosunda nasıl buldunuz onu da yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Ayrıca videoyu beğenirseniz beğenmeyi, beğenirseniz ve kanalı severseniz de abone olursanız çok mutlu oluruz.
Ve de yorum atarsanız.
Yorumu söyledim zaten.
Yani video hangi oyunu çekmemizi isterseniz.
Evet, şimdi oraya bir kutu koyalım. Kutu atacak zaten o yüzden. Yine aynı para gelecek yani. Ben de o vakte kadar gider biraz daha osmium toplarım. Başka kalmadı. Hemen osmium toplamaya o zaman. Zaten onlar çok da büyük değerlere satılıyor. Bir kez de.
Şey, bu oyuna fenerin gelmesi lazım.
Evet vallahi flashlight'ın gelmesi gerek. 315 güven diyor.
Aa, bir de
Orada. Evet.
arkadaşlar yani ben videonun altına kodları yazarım birkaç tane.
Ama, evet ama kodları öyle gelişmeden kullanırsanız 3K veriyor.
Var. Evet.
Yani gelişmeden kullanırsanız hiç işinize yaramaz kodlar.
Evet.
Yani bir artık milyonlar, milyonlar, milyarlar para kasmaya başladığınızda kullanın bence.
Zaten artık kasma kolay.
Evet. Evet, ben Q'lar kasarken mesela o kodlar 955 milyar veriyordu. Arza'ya milyon verdi. Çünkü Arza benden daha fazla gelişmişti bu oyunda.
100 QM 100 QM oldu.
Bu arada bende niye bunlar var? Bende daha çok mor var zannediyorum ben.
Satmamış al. İki tane var. Üç tane.
Ben hızlı ol. Allah Allah. Herhalde morları kullandım, yavaşlarını aldım. Ben gri assembler'ları satsaydım keşke. Satma yok ki.
Satma yok ki.
Satma yok ki, evet, nasıl satacağım? O da var. Evet, yine toplamaya zamanı madencilik.
Ben demir alayım.
Bu arada ben alttakileri es geçmişim değil mi? Vallahi alttakileri es geçmişim. Neyse alırız dönerken.
Son iki kutu bir kutu boş kalınca aşağı ineceğim. Aşağıdakilerden bir kutuyu tamamlarım.
Bir dakika.
Hatta 15 dakika.
Emir Roblox'ta ne oynadığımızı söylemedik.
Factory Simulator dedim ya ben o yüzden. Zaten oyunun temasından da anlaşılmıştır da. Ben yine de söylüyorum. Bilmeyenler için. Bu arada Efe Dursun, buradan sana bir seslenme. Lütfen kullandığım montaj programını bana da önerirsen çok sevinirim. Yani gerçekten lazım.
Yes, ama bunların pası bitki gibi hop diye çıkıyor.
Bitki değil ki. O yüzden hop diye çıkıyor. Maden. Ama keşke oyunda şöyle bir şey olsaydı, kendimiz öyle madenleri olduğu yeri kırıp kırıp kassaydık. Yani mesela, ama bu öyle de güzel olmuş. Yerlerini görüyorsun en azından.
Evet öyle 5000 o 5000 30 100 40 45 milyon 85 milyon trilyon saat zaman harcardık.
Evet, oyun daha zor olurdu. Şu anda zor da. Ama
Ve de ne kadar saat ettiğimi bilmiyorum. 80 trilyon 3 milyon falan filan. Ama uykum geldi.
olabilir.
Uykum geldi.
Gelir tabi, aynı şeyleri de yapıyorum. Sen de bir şey yap. Sen de girsene.
Yok.
Gerçi sen sabah oynamıyorsun.
Ben direkt bugün oyun oynamayı düşünmüyorum.
Senin kararın.
Push. Hadi pış pış. Bu arada gerçekten uykum geldi.
Bu arada montaj programı olduğunda videoya da koyarım ama tahminen hızlandırarak koyarım.
Bu arada bu arada
Evet, yani normalde şu an bir kat hızlı sarıyor tahminen. Yani video bir kat hızlı sarıyorsunuz. Ben videoyu orada 150 kat hızlı sardırırım mesela. Ay.
Tamam biliyoruz.
Help'e tıkladım o yüzden. Neyse. Önüme gelen şeyleri de kırıp dökeyim bari. Bay bay. Titanyum. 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 Dümdüz gidebilirim bu otoclicker sayesinde. Flash gibi kırıyor. Önüme bir şey çıkamıyor da. Baba. Tekrar çıktık titanyum alanından.
Arkadaşlar.
Dinliyoruz.
Söyleyeceğim bir şey yoktu. Heyecanlı olsun diye söyledim.
Fake attın yani bize.
Evet.
Ben de diyorum bir şey söylemesini bekliyorum. Ben de hemen yukarı çık. Aracı döndü işte. F'ye bastım, düzeldi.
Arkadaşlar bu kez cidden bir şey diyeceğim.
Ne?
Bir şey dedim ya.
Evet, yine fake attın.
<laughs> Yo, o benim 10 numara 5 yıldız şakam.
Evet, fake attı bize. Yine.
Evet.
Evet. Ve sonuncusunu da koyduğumuzda şu an 0. Aldık o sinyumları, şu kutuyu da bir silelim. Bir işime yaramayacak zaten. Sonra şu kutuyu da bir silelim. Emmesin boşuna. Heh, aldı. Şu an bakın geçmedi ama ben şimdi geçireceğim onu. Niye? Çünkü ben kafaya koydum mu yaparım.
Nasıl?
Bıraktım. Geçti. Kaç Q? 32 Q para.
Küne.
QN.
<laughs> Ben hepsini böyle düzeltecek miyim?
Hayır, istiyorsan düzeltme. Evet, son kez
Uykum geldi.
bir son kez Osinium toplayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim.
Hayır, o senin olmaz.
Evet, Osinium.
Onlar artık bir SX vermiyor.
Alakası var SX verme. Hayır, SX zaten.
Vermiyor dedim.
Yarabbim. Burada.
Evet. Bir kez daha osmium topladığımızda videoyu bitiririz. Ben de tahminimce bir sonraki videoda osmium madenini almış şekilde gelirim karşınıza. Hadi spoiler.
Uykum geldi. Gerçekten.
Bu sefer atlamayalım. Evet.
Hadi bakalım oluyordu. Abi sadece bir saatte.
Galiba. Ben bir saatte bitiririm osmium toplamayı da otomatiğe dökerim. Ama bir saatte anca.
Uykum geldi vallahi. Vallahi billahi uykum geldi. Osmium otomatiğe dökmek kaç istiyor?
325 QN. Bende 144 var. Ama biriktireceğim video dışında.
Abi.
Otomatiğe dökerim. Video çekerim. Bilmiyorum. Video çeker miyim? Otomatiğe döktüğüm gibi.
Ay uykum geldi.
Olmadı ben sistemi kurarım. Video yeni başka bir videoda sisteme anlatırım, çalıştırırız falan filan. Tamam dolmak üzere araç.
Hep aynı şey çekiyorsun abi.
Ne yapayım bu oyunda şu an yapabileceğim başka bir şey yok ki hostingimi toplamaktan başka.
Var. Başka bir oyun çek.
Başka bir oyun çekeriz de şu an...
Böyle oyunu bitirirken kadar teslim mi çekeceğiz?
Hayır tabii ki. Ki de oy. Benim onu çekecek oyun fikrim yok. Şu an ufak. İşte o yüzden çekmemi istediğiniz Roblox olur, Secret Neighbor olur. Yorumlara o yüzden yazmanızı istiyoruz zaten. Bize oyun fikri verin, biz de çekelim. Beğenilen oyunları çekmek istiyorum ben. Beğenilmeyenlere çok devam etmeyi sevmiyorum ama Factory Simulator'a ben ya kendim devam ederim ya videoyla devam ederim. Çünkü Factory Simulator Tycoon gibi bitmeyen Tycoon.
Uykum geldi. İyi. Şey çek ya. Aa, unuttum adını.
Arkadaşlar lütfen bana demin Delivery Simulator çek, birkaç videoda oyunu bitirir misin? Çünkü ben Delivery Simulator'a girdim. Hatta oynuyorum şu an. Milyonlarda araçlarım var. Milyonlarda raflarım falan var. Ama oyun bitmiyor. Yani oyuna yapımcı her gün update yapıyor. Ben nasıl bitireyim o oyunu?
Evet, her gün en az 2 update.
Bir update, abartma, iki update fazla. Ya mesela daha dün 90K like kod gelecek dedi. Kodla update ekledi yani bildiğin.
Update ekledi.
Tabii ki ben kodu direkt Langer diye, Shepherd diye yazdım.
Ay. Ben de.
Third like. Mesela. Yani Delivery Simulator'ı bitiremem ama çekerim. Çekmekten çekerim ama onun videoları çok kısa olur. Çünkü Delivery Simulator'da yaptığımız şey full aynı. Ya raf alıyoruz ya araba alıyoruz falan. Ve inanın bana Delivery Simulator benim çok çok vaktimi alan bir oyun. Oyuna yeni zaman pesi geldi. 24 saate kadar toplam kaldığın süreyi hesaplıyor. Hesaplıyor, ona göre ödüller alıyorsun falan filan. Ben kesinlikle öyle şeyleri şu an onu kas hem buna da kasmaya çalışıyorum. O yüzden çok oyun oynuyor. Yani karakter çok kalıyor oyunda. Bu da ikili atıyor. Bir yandan bir sağdan. İkili atmak için tasarlanmış. Bir de iki yola birden yolluyor. Aslında bu şey için mantıklı idi. Benim basic suite'ler için mantıklıydı. İki yandan geliyor. Bir tek yerden çekiyor ama iki raya atıyor. Bu güzel.
Dakika. Bir şey dedi. Bakabilir miyim? Hepsini hemen kırma.
Sen lütfen bir ray koyma önüne Ayza.
Hayır, koymayacağım ya.
Bir. İşte bu üç taraflı.
İki yerden at. Evet, bir tarafından çekiyor, iki tarafından atıyor. İkili atmayalım. Ben çok güzel attım vallahi. Bıraktım. Ay, hiç sporcu olmadı.
Bir kez
Attım. Olmadı. Attım. Şimdi oldu.
Yumurtladım. Yumurt.
Ah be, tutamadım. Ama 32 QM para aldık. Arkadaşlar o zaman bugün günlük
<laughs>
<laughs> bu oyun benim psikolojimi bozuyor bazen. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Otokliker videosu da gelecek. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay. Gel şimdi olacak.